Gerek seferberlik yıllarında bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz gerekse onu izleyen Kurtuluş Savaşı sırasında Mesudiye'nin bütün köylerinden çok sayıda insan bu savaşlara katıldı. Bunların çok büyük bir bölümü bu kutsal savaşlarda şehit düştüler. O yıllarda Şarkî Karahisar Sancağı'na bağlı olan Mesudiye kazasından Birinci Dünya Savaşı başında ilan edilen seferberlikte yirmi kırk beş yaş arasındaki beş bin üç yüzden fazla kişi askere alınmıştı. Ne gidenler arkalarından gözyaşı döküp el ve mendil sallayanlara bir şey söyleyebildi, ne de başlarına neler gelebileceğini tahmin edebildiler. Bir daha asla dönemeyeceklerinden habersizdiler. Askere alınanlar gizemli bir geleceğe doğru yol aldılar. Gidiş o gidiş, Mesudiye'de hem Birinci Dünya Savaşı sırasında hem de Kurtuluş Savaşı sırasında orduya yardım toplama kampanyaları da düzenlendi. Köylü kadınlar ördükleri kazak, çorap, eldiven ve başlık gibi giysi türlerini askere yardım için görevlilere teslim ettiler. Hatta toplanan yiyecek ve giyeceklerden müteşekkil malzemeler, mekkari birlikleri düzenlenerek kadınlar tarafından Parçıkoyulhisar, Şerefiye güzergahından Zara'ya kadar taşındılar. Seferberlik yıllarında bir kalıp sabunu almak için bir kişinin on iki günlük yevmiyesinin verilmesi, temizliğin hangi zorluklarla yapıldığını göstermesi bakımından ilgi çekicidir. Salgın hastalıklarla mücadele de o yıllarda bir başka uğraş konusuydu. Yaylalarda bulunan oba mezarlıkları gezildiğinde sıra sıra çocuk mezarlarıyla dolu olduğu görülür. Sefillik alabildiğine yayılmış, halkın alım gücü sıfırlanmıştı bu arada. bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde tüm Anadolu'da kutsal isyan başlamıştı. Özellikle Erzurum Kongresi'nden sonra hemen her yörede müdafaa-i hukuk cemiyetleri kuruluyordu. Mesudiye ilçesi de böyle bir cemiyet kurup Mustafa Kemal Paşa'ya bağlılık telgrafı çeken bölgesinde ve Anadolu'daki ilk ilçelerdendir. on yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde I dönem Osmanlı Mebuslar Meclisi'ne Karahisar Milletvekili seçilen Serdarzade Mehmet Mustafa Efendi, herhangi bir davet almadan, Mesudiyelilerin isteğiyle Mesudiye mümessili olarak seçilip Erzurum Kongresi'ne katılmıştır. Refahiye'den Erzurum'daki Kongre Riyaseti Celilesi'ne aşağıdaki telgrafı çekmiştir. Erzurum'da Kongre Riyaseti Celilesi'ne kongrenin zamanı küşadı, bilinemedi. Yoldayım. Daha gelecekler de vardır. Mesudiye ahalisinin amal ve metalibat-i vatanperveranelerini arz etmek, Meclis-i Ali'nin mufassalan mukarreratına kesbi vukuf eylemek şerefinden mahrum olmamak üzere, kongrenin devamı müsterhamdır. Murahhas Eski Mebes, Serdaroğlu, Mustafa Belge'nin günümüz Türkçesine çevirisi şöyledir.
Erzurum Kongre Başkanlığı'na, kongrenin toplanma tarihi bilinemedi, kongreye katılmak için yoldayım. Daha geleceklerde vardır. Mesudiye ahalisinin işlerini, isteklerini ve vatanseverliklerini arz etmek, Yüce Meclis'in uzun uzadıya tartışılan kararlarına vakıf olmak şerefinden mahrum olmamak üzere kongrenin devamını istirham ederim. Murahhas Mustafa belirtildiği gibi Erzurum Kongresi'ne Mesudiye'den Şarki Karahisar Mutasarrıflığı'nın temsilen gidenler arasında Serdaroğlu Mustafa Bey de bulunmaktaydı. Kongre yapıldıktan sonra Mesudiye'de bir müdafaa-i hukuk cemiyeti kuruldu. Bu cemiyetin kurulmasına o yıllarda Mesudiye'de görev yapan Mustantik, sorgu hakimi Arif Bey öncülük etmiştir. Yurtsever ve ateşli bir şahsiyet olan Edirneli Arif Bey, Mesudiye'den İstanbul hükümetine Sevr Antlaşması'nın ağır şartlarını kabul etmediklerini ve bundan böyle Mustafa Kemal Paşa'nın yolunda gideceklerini içeren sert bir telgraf metni hazırladı. Hazırlanan bu metni de kendisi gibi Mesudiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti üyeleri olan Sami Bey, İzzet Ağa, Raif Efendi ve Nuri Bey'e imzalatarak İstanbul hükümetine gönderdi. Artık Mesudiye'de kutsal isyana katılmış bulunuyordu. Mesudiye Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, Mustafa Kemal Paşa'ya da bağlılık telgrafı çekmişti. O yıllarda Mesudiye ilçesinden T B M M'de de söz edilmekteydi. Osmanlılar döneminde Karahisar-ı Şarki mebusu olarak Meclis-i Mebusan'a giren Mesudiyeli, Yeşilceli, Serdaroğlu Mustafa Bey, Erzurum Kongresi'ne katılmış, T B M M'nin kurucu üyelerinden olmuştu. T B M M'nin otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi günlü yüz altıncı birleşiminde, o yıllarda kaza olan ordunun başka kazalarla birleştirilerek sancak yapılması teklifi verilir. Bu arada Mesudiye'nin de durumu mecliste ilk kez müzakere konusu edilir. Bütün bu zor koşullara rağmen, Birinci Dünya Savaşı'nda yaşayabilmiş kahramanların ve ardından yetişen genç kuşağın sayesinde Mustafa Kemal ve arkadaşlarının önderliğinde kurtuluş mücadelesi kazanıldı. Bu aslında bir topyekün var olma veya yok olma savaşıydı. Savaş bittiğinde neredeyse zaferi kutlayacak genç kuşak bile kalmamıştı. Kurtuluş Savaşı kazanılınca ilçe merkezi ve köylerinde bulunan Rum ve Ermeni azınlıklar mübadele antlaşmaları sonucu bin dokuz yüz yirmi dört yılı Ekim ayında jandarma nezaretinde Mesudiye'deki azınlıkların yaşadığı köylerden toplanarak kafileler halinde ordu üzerinden gönderildiler. Bunların büyük bir kısmı Yunanistan'a yerleştirildiler. Mübadelenin yapıldığı günlerde ordu basınında konu ile ilgili haberler de yayınlanmaktaydı. Furtunzade Yusuf Sırrı Bey'in sahipliğinde ve dava vekili Ahmet Şükrü Bey'in sorumluluğunda Hükümet Caddesi'nde haftada iki defa yayınlanan Muvaffakiyet-i Milliye gazetesi yirmi altı Mayıs bin üç yüz kırk, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihli nüshasında Mübadeleye tabi Rumlar başlığıyla şu habere yer vermiştir. Mübadeleye tabi memleketimiz Rumlarından yüz dört nüfus Lloyd Trieste'nin kumpanyasına mensup bir vapurla dün limanımızdan İstanbul tarikiyle Selanik ve Pire'ye hareket etmişlerdir. dokuz Haziran bin üç yüz kırk, dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde haber şu şekilde verilmektedir. bin üç yüz kırk, on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihli haberi şöyledir. Mübadeleye tabi olup da dahilden şehrimize vürud eden Rumlardan son kafileye kalanlar iki gün evvel Levit vapuruyla Yunanistan'a sevk edilecekleri esnada muhalefet İyi havadan dolayı vapurun limanımızı tutmaması üzerine sevkleri tehir edilmiştir. Harekete hazır bulunan meskunlarla herhalde bugünlerde vürud edecek vapurlarla sevk edilerek şehrimizde daha fazla kalamayacakları cümle iyi müsaberatıdır. Mesudiyeli Rumlar on yedi Teşrin Sani bin üç yüz kırk, on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde ordudan ayrılmış olmalılar. Rumlar Mesudiye'den ayrılışları sırasında taşınmaz gayrimenkullerini ve götürülmesi zor olan eşyalarını sattılar. O sırada ilçede maddi duruma elverişli olanlar bunları satın aldılar. Satın alanlar bedel vererek askere gitmeyenlerdi. Bu kişilerin içinde bütün bir Rum köyünü satın alanlar bile vardı. Bunlar sonradan satın aldıkları toprakları köylülere sattılar. bin dokuz yüz yirmi dört yılında bütün savaş yıllarında cepheden dönemeyenlerin köy köy yoklamaları yapıldı. Savaşa alınan beş bin üç yüz civarındaki kişiden ancak iki yüz elli altı tanesinin sağ olarak dönebildiği anlaşıldı. Dönemeyenlerin nüfus kayıtlarına ölüm kayıtları yirmi beş Aralık bin üç yüz otuz, bin dokuz yüz on dört olarak verildi.